Hakaret ediyorlar komutanlarıma, polisime, saldırı, imanımıza dalga. Bir dakika dur, dinlemeden gitme, yoldaşın nasihati bin bir derde şifa hisset. Güce güç veren Allah bize de güç ver. Komutanım ağlar, kardeşim dert eder. Şerefi şereflendiren Allah bizi de şerefli kullarından eyle ya Rab. Baksana şu politikaya, dinime dil uzanır. Komutana kin kusan hakikati hiç anmaz. Bedeli ödenmiş hesapları olanlar istiyorlar diz çöksün bu milletin evlatları. Benim kardeşim var ya, zulme zulüm edebilecek tek o var. O ödüllendi, ödüle ödül verdi. Hakkı savundu, haklıyı hep sevdi. Güce güç veren Allah bize de güç ver. Liderlerin liderine verdin ya hani güçler. O son peygamber, ona inandık biz şimdi, bizim de kalbimize indir o hissi. Güce güç veren Allah bize de güç ver. Komutanım ağlar, kardeşim dert eder. Şerefi şereflendiren Allah bizi de şerefli kullarından eyle ya Rab. Ararara. Baksana şu politikaya, dinime dil uzanır. Komutana kin kusan hakikati hiç anmaz. Bedeli ödenmiş hesapları olanlar istiyorlar diz çöksün bu milletin evlatları. Benim kardeşim var ya, zulme zulüm edebilecek tek o var. O ödüllendi, ödüle ödül verdi. Hakkı savundu, haklıyı hep. Güce güç veren Allah bize de güç ver. Liderlerin liderine verdin ya hani güçler.